Arkadaşlar merhaba, bu videoda bir çekilişimiz olacak, hatta iki tane çekilişimiz olacak. Bir tanesi arkadaşlar şu şekilde olacak. Bu videoda Uğur'la birlikte bir yarışma yapıyoruz ve kaybeden yüz Robux çekilişi yapıyor. Şartlarını video içerisinde söyledim. Diğer çekilişimizde video içerisinde rastgele bir yerde bir kod olacak ve bu kodu yorumlara yazan on kişiden bir kişiye yüz Robux vereceğim. Yani bu videoda iki kişiye yüzer Robux vereceğiz. Tek kişi de kazanabilir bu Robux'u. Yani videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Nasıl çekilişe katılabileceğinizi, nedir şartları vesairedir hepsini zaten video içerisinde anlattım. Kodu da bulan kişiye Robux'unu veriyorum arkadaşlar. Yorumlara kodu yazsınlar. İlk yazan on kişiye, yani videoyu hemen attığım anda sonuna kadar izleyin. Yani bildirimleri açarsanız arkadaşlar yeni video attığımda ve bundan sonra her videomda yüz Robux çekiliş olacak. Yani videolarımı en erkenden izleyen herkes Robux kesin kazanacak arkadaşlar. Hani ilk izleyen on kişi kesin kazanıyor bile diyebilirim yani. Neyse, lafı daha fazla da uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar.
Uğur kazansa da ben onun video Allah. Saul Goodman öldüm. Kuru kafalarda ölen kişiler mi var? Neredeler? Allah! Lan öldüm de Allah bu kim? Aa! <laughs> Öldüm lan, yardım et. Abi ölüyorum abi. Beni kaldır. Niye kızı kaldırıyorsun, beni kaldırmıyorsun? Nerede eşitlik? Önce kızı kaldırdılar, beni bıraktılar. Ah. Aa! Uğur.
Ahmet aşağıdayım.
Atladım, arkandayım. Among Us var, kaç. Uğur yardım et.
Dört kişi baygınız.
Aa! Abi bu nasıl bir şey? Diyerek kovalıyor o mu? Allah dur. Abi bu ne bu? Bu ne? Allah bir şey öldüm ben.
Adamlar beni vurdu.
Uğur, Uğur. Aa! Biri peşimde, biri peşimde bir şey oluyor. Aa! Kardeş, Evade giriyoruz ilk kez. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Firacher. Bugün Uğur, Reis Uğur'la birlikte. Şimdi Evade girdik. Oyunu ikimiz de bilmiyoruz ne olduğunu. Herhalde kaçıyoruz sadece. Şimdi oyunda bir yarışma yapıyoruz. Yarışmanın ne olduğunu henüz bilmiyoruz.
otuz bir Robux.
Oyuna bir gireceğiz, bakacağız. Daha sonrasında da karar vereceğiz ve e, şimdi ne yapalım onu bilmiyorum. Ama ben sonunda ne olacağını anlatayım. Kaybeden
otuz bir Robux.
kaybeden kişi kazanan kişinin kanalında yüz Robux çekilişi yapacak. Şu an o da videoda, ben de videodayım.
otuz bir.
otuz bir Robux diyor hala, dur. Ana adam ölmüş burada, dur. Kardeş dur kardeş. Kalk. Hah bir.
Ben videoda değilim.
Sen bir. Bun adam. Aa, abi dur. Dwayne Johnson abi dur. Oğlum peşimde Dwayne Johnson var. Dur dur dur. İnşallah atlatmışımdır.
Beni bir yere teleport etti.
Sen var mısın oyunda? Aha varsın. Neredesin, gel. Neredesin?
Neredesin Uğur? Uğur, Uğur gel gel Uğur. Arkandayım Uğur. Nereye gidiyorsun Allah seni kahretmesin. Gel buraya. Gel. Adam ölmüş. Gel adamları kurtaralım.
Canavar o, canavar o.
Nasıl kayıyorsun?
C T R L bas.
C T R L kayma mı? Ha, basılı tutuyormuşuz. Dur. Şimdi nasıl bir şey yapacağız biliyor musun? Ee, en az ölen kazansın. Ama en az ölen.
İlk ölen mi? En az ölen mi? Ben nereden bileyim kaç kere öldüğümü?
E ölünce söyle yani, bir zahmet de hile yapma. Burada kayıttayız yani.
Ben kayıtta değilim.
Ay yapacağın işi. Sen ölünce söyle. Tamam mı? Hile yok bak.
Tamam, kesinlikle söyleyeceğim.
Tamam, ben ne demek kesinlikle. Eğer yarışmayı kazanırsam Uğur benim kanalda çekiliş yapacak.
Başladı.
Uğur kazansa da ben onun videoyu Allah. Saul Goodman öldüm. En az ölen dedim, beni kurtarın. Bir, bir öldü. Hadi Uğur, Uğur ne olur Allah aşkına hadi. Bak eğer kaldırırsan daha çok ölürüm. Abi kaldırırsanız aptal mısınız? Neye bakıyorsunuz? Kaç. Uğur neredesin Uğur? Öldün Uğur. Uğur neredesin Uğur? Am- Abi neden Saul Goodman beni kovalıyor? Bu ne? Allah! Abi bu kim? Aa!
Seni kurtardılar mı?
Beni kurtardılar, ben yarım saattir kaçıyorum. Bir yerde Saul Goodman var. Avukat abi dur. Abi dur, bu kim? Çok korkuyorum. Nerede? Allah, yukarıda biri ölmüş. Bu kuru kafalarda ölen kişiler mi var? Neredeler? Allah!
Benim internet gidiyor.
Kaç kaç kaç. Neredesin Uğur? Seni arıyorum ben. Lan öldün de. Allah, bu kim? Aa! <laughs> Öldüm lan, yardım et. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Uğur. beş kişi aynı yerde ölmüş. Uğur. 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 Allah, biri daha ölüyor orada. Abi. Abi ölüyorum abi. Beni kaldır. Niye kızı kaldırıyorsun, beni kaldırmıyorsun? Nerede eşitlik? Önce kızı kaldırdılar, beni bıraktı. Ah. Aa! Bu ne? Lan buradan mı dirilecek yoksa? Uzak dur oradan. Uğur oradan uzak dur. Kırmızı bir şey kötüdür. Gel. Otur, oturabiliyoruz mu? Ha, gel. Otur şuraya. Dudağında <laughs> bir şey kalmış.
<laughs>
Bakalım oradan mı diriliyor? Böyle sağ tıka bas, zoom yap. Among Us.
Başladı. Kaç.
Açın kapıyı aç. Bu kapıyı kim kapattıysa onun yüzünden ölüyorduk az daha. Uğur zıplayamıyorum oradan. Neredesin Uğur Uğur? Aç kapıyı, kapıyı aç.
Ahmet ölüyor.
Kaç kaç. Bu kim?
Kaç.
Adam mı ölmüş? Kim? Arkamızda mı? Safe room diye bir yer var, orayı bul diyor. Neredesin? Aşağıya nasıl atladın oğlum? Öyle bir yer yok.
Uğur bura nere? Uğur.
Ahmet aşağıdayım.
Atladım, arkandayım. Among Us var, kaç. Uğur yardım et. Çabuk. Aha başka biri aldı beni. Abi beni sürüklüyorlar. Uğur elimden <laughs> tuttu sürüklüyor.
Aa, ölüyorum ölüyorum.
Geliyorum kardeş senin için.
Beni A K M'li birisi kurtarıyor.
Neredesin, o yukarıdaki yerde misin? Ben en alt kata inmeyi başardım. Ama önümde
En alt katta canavarlar var zaten.
Nerede?
Kaç.
Üst katta mısın? Allah buradan geliyor.
Among Us.
Aa, kaç kaç.
Beni bayılttı tekrardan. Ölüyorum.
Buradan geri kaçabilirim. Buradan kaçabilirim, kaçabilirim. Kaçabilirim. Geri gelme.
Birisi beni kurtarsın. Az kaldı. Az ömrüm kaldı.
Aa, neredesin lan? Oğlum bir yer mi bulmamız lazım safe room diye?
Benim levelim seninkinden yüksek. Ağla.
Uğur F'ye bassana, oyunda fener diye bir şey varmış.
Abi fener var. Ne işimize yarayacak ki? Bu bizi yavaş götürüyor.
Yavaş mı?
Yok yavaşlaymış.
Hayır. Fark etmiyor, aynı şey. De bu safe room dediğimiz yer şey neresi? Nasıl bulabilirim safe room'u? Burada bir kol vardı. Ben bu kolu açsam.
Az zıplama özelliği var.
Aha burada bir kol var. Bunu açtım, ben gidiyorum. Bir tane kolu açtım, ben gidiyorum. Gidemiyormuşum.
Ya beni az önce şey öldürdü he. Family Guy'daki baba öldürdü. Dört kişi baygınız.
Ay bu nasıl bir şey? Diyerek kovalıyor o mu? Allah dur.
Tarafya'da villası, çafçaflı arabası.
Uğur.
Her gün barlarda gezer.
Altta mısın yukarıda mısın? Çabuk söyle.
Bilmiyorum. Galiba alt.
Ne demek alt? Yukarıya bak, bir şey var mı?
İkinci kat.
Bu ne?
Alt katı iniyorum alt.
Bu ne? Burada bir kutu var.
Gördün mü beni aşağıya atlarken?
Abi bu ne bu? Bu ne? Allah bir şey öldüm ben.
Adamlar beni vurdu.
Şu yeşil bir tane kale var merdivenle, oraya gelsene.
Ben direkt öldüm. Abdülhamit beni öldürdü.
Abdülhamit mi? Paşam bir kere de bana vursana.
<laughs>
<laughs> Uğur, Uğur. Aa! Şu an sadece bir kişi var. O da öldü. Biri Robux verip doğmadığı sürece oyun bitti. Ama oradalar. mister Beast var. mister mister Beast. mister Beast. Yengeç var. Yengeç inşallah depeye tırmanamıyordur. Uğur kaç. Uğur gel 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 gel.
Ne bana çekiyorsa adamları.
Uğur inşallah Uğur'u kovalar.
Beni kovalıyor.
Oh iyi kurtuldum. Ölürsen haber et de geleyim. Nasıl olsa yerini biliyorum. Aa suya girince canımız gidiyormuş.
İki kişi peşime takıldı.
Lan zaten iki kişi var. Biri peşimde, biri peşimde, bir şey oluyor.
Bu arada sadece iki kişi öldüm.
Aa!
Ha, bir de sen benim takipçilere hangi Robux versen?
<laughs> Ne demek kardeş?
<laughs> Okunuyor bir gelir. Ya doğrusu daha kolay ya.
Senin videoya mı yapayım, kendi videoma mı yapayım?
Kendi videona yap.
Tamam, madem kaybettik.
Bu videoyu hatta.
Tamam, bu videoya yapacağım. O zaman yorumlar herkes kullanıcı adını yazıyor. Kullanıcı adıyla birlikte kanala abone olup videoya like atıyor. Ondan sonra Roblox grubumuza gelin. Ya oradan veririm ya da şeyden Please Donate'den Game Pass oluşturun, oradan vereyim. Kullanıcı adınızı yazsanız yeter yorumlara. Bir de abone olun, YouTube ayarlardan abonelikleri, gizliliği kapatın. Oradan vereceğim. Abone misiniz diye görmem lazım. Neyse videoyu kapatıyorum o zaman. Sen öldün herhalde.
Evet maalesef.
Ha, sen de yoksun map'ten, neyse.
Ama öldüklerimden pişman değilim.
Bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.